Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baldi Basic Speedrun izliyoruz. 4 dakika 38 saniye ve 2 saniyesi arkadaşlar şuradan görünüyor. Neyse biz başlayalım. Arkadaşlar. Ya durun bir saniye arkadaşlar. Heh. Dur arkadaşlar, başla. Adam başladı. Şurada arkadaşlar saniye yazıyor. Zaten görüyorsunuz. Durun arkadaşlar. Şunu en kaliteliye almayayım. Ha, ne oluyor? İleride arkadaşlar kendime mikrofon alacağım zaten. Öyle videonun sesini de duyarsınız, benim sesimi de. Oğlum bu müdüre nasıl yakalanmıyor adam? Müdür oluyordu arkadaşlar koşarken yakalaya. Oynayanlar bilir zaten. Bugün 4 tane <laughs> video geldi arkadaşlar. 2 videoyu yükledim. Bir tanesi yükleniyor. Bu da son video olacak. Bunu yanlış bildi. Adam 1 dakika 30 saniyede buraya geldi az önce. Arkadaşlar. Adam çok iyi oynuyor. Ha bir de bunun saatlerlik Minecraft yayını var. Zaten bir YouTuber söylemişti. Bakın arkadaşlar, adı şurada yazıyor. Burada.
Adam maşallah onu bekledi gelmesi için. Gazozu almadı adam. Ha, alacak. Onları almadan yapsaydı şimdi bir 3 dakikada falan bitirirdi. Adam maşallah çok iyi oynuyor. Baldi geliyor. Galiba. Abi hemen yapmam lazım. Ne ne ne. Adam şu an sonunda. Adam bitiriyor. Adam bitiriyor mu? Hadi. Oh. Arkadaşlar, şurada bitirdiği yazıyor. Adama vallahi helal olsun. Arkadaşlar bir saniye. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.